Fuko'nun şeyi kaç yayı?
P iki.
İki.
Ay güç iki.
Kaç? Tamam. Fuko full.
Aynı aynı ben.
Tamam biz full arkadan şey yapacağımız için.
Aynen.
Aynen.
Tamam anladım. Hatta
Aa pembe burada.
Ha?
aa buradalar.
Berdalın.
Aha. FuKo pozisyon FuKo.
Dın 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 dın. Saldırın ber saldırın. Şu anda onlar çok fazla lootlandılar abi, saldırın. Ne bir öldü.
Oh.
Aa bitti.
Helal.
Oha.
Dalın dalın.
Mert gitti. Aa şunu alın.
Dalın ber dalın dalın devam devam.
Alır mıyız?
Yakın dövüş yakın dövüş yakın dövüş. Girin abi girin.
Oha köpek. Yuh.
Köpek saldırdı lan gördüm. Aa göğüşleri var göğüşleri var. Setleri de var seti de var set de var.
Bir dakika dur. Chestplate'ini alıyorum hemen.
Okey Ataberk sen şey yap, biz darlıyoruz hala, devam ediyoruz darlamaya.
Tamamdır. Aa şu, şu, lan burada sol tarafta bir sol tarafta birisi daha var. Sol tarafta birisi daha var.
Kim?
Aa onlardan.
Bunlar kim?
Kaç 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 Ataberk kaç Ataberk kaç.
Aa.
Koston kaç Koston kaç Koston kaç.
Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Kaç. Eren var.
Beni tutuyorsunuz değil mi?
Ataberk kaç Ataberk kaç Ataberk kaç. S s şey yap, zır al zır al zır al.
Chestplate'i almam lazım dur.
Aldım aldım chestplate aldım koş.
Tamam.
Arkadaşlar geliyor, arkadaşlar geliyorlar, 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 geliyorlar.
Ber gelin biz okuyacağız biz okuyacağız.
Bunlar kim lan?
Onlar oklarsa onlar alır şeyi avantajı. Bizim okumamız lazım, oklayın abi.
Lan köpek avlıyor lan.
Yusuf chestplate at.
Gelin ver gelin ver gelin.
Chestplate at hemen.
Duvarı, duvar kurdum. Ataberk Ataberk arkaya gel arkaya gel duvarın arkasına gel.
Köpek var burada.
yedi tane gapple'ım var what?
Oh!
Şeyden gelmiş.
Bu köpek kimin bu arada? Bu köpek kimin?
Mert'ten düşmüş. Koston gel Koston gel. Gapple neyse gelemezsin şu an.
Ay aman.
Gelirim aga ben. Merak etme.
Chestplate at. Chestplate'i Yusuf.
Koston al. Al chestplate'i unuttum. Al. Chestplate'i koruma iki yapmak ister misin?
E, yapamam.
Kaç level'in var? Bir dakika.
Yapabilirsem isterim tabii ki.
FuKo kaç level'in var?
Bende üç var üç var.
Ha sol tarafta birisi var. Sol tarafta mavi var. Sol tarafta mavi var.
üç level var.
E tam neyse şu an büyü basmayalım ya.
Onu unutmayın.
Evet, evet.
Sol tarafta mavi var. Sol tarafta mavi var bu arada.
<laughs> Tam mavi dalın.
Tamam. Yusuf.
Mavi kim? Mavi Mustafa dalın abi.
Bak şu tarafa bak. Şu taraf, o taraf. Karşımıza bak. Ev yapmışlar.
Okey.
Önümüzde bak. Önümüzde önümüzde.
Bur bur burası mı?
Lan. Evet evet orası.
Yine bizden birisine bir şey oldu sandım.
Dikkatli gidin.
Saldırın saldırın ver saldırın.
Dikkatli gidin.
Alışamayacağım buna asla.
Dikkatli gidin. Dikkatli gidin. Dikkatli gidin.
Saldırın ver saldırın saldırın dın dın dın.
Bir duvar mı yapsaydık?
Eğer biz oklarsak işte avantaj bizde olur hani. Kaçan kovalanır, biz kaçmayacağız aga. Biz kovalayacağız.
Ha kaçıyor, kaçıyor, kaçıyorlar, kaçıyorlar, kaçıyorlar.
Aynen öyle.
Saldırın ver saldırın. Erşen abi elmas set olmuş.
Abi Erşen abi bir kere şaşırt bizi ya. Adam her her şeyde elmas yapıyor.
Harbi.
Tamam. Kaçtı bu arada onlar, kaçtı.
Dağıldılar biraz biraz dağıldılar. Tek yakalayabiliriz belki onları.
Yusuf çok önden gidiyorsun bu arada. Biz arkadayız.
Aa bir dakika buraya blok koyulmuyor.
Haberin olsun.
Burası spawn protection. E ver biraz geri çek
Son altı
Aa bak sol.
geri çekil geri çekil geri çekil.
elmamı yedim bu arada az önce.
Koston geri çekil Koston geri çekil.
Şu onlar kim bu arada?
FuKo geri çekil FuKo gel Ataberk gel Ataberk gel Ataberk gel. FuKo geri çekil.
Onlar Göktürk bunlar, Göktürk, Göktürk bunlar. Kaç kaç kaç.
Aa bu kaleyi alalım işte. Kaleyi ele geçirdik biz. Bura bizim. Sıfıra da yakın herhalde.
Abi spawn protection var ya.
Evet tepeyi almamız lazım arkadaşlar. Aşağı inmemeliyiz.
Tepeyi terk etmeyin arkadaşlar hadi.
Ataberk gel Ataberk gel Ataberk gel. Alan gelecek birazdan buraya ama yavaş yavaş hareket ederiz işte.
Aa, burası neredeyse sıfır bak. Buraya pusalım. Aha adallar.
Ha adalar aşağıda, adalar aşağıda. Oklayın oklayın şuradan.
Okey oklayayım ver.
Vurdum.
Ben atmayacağım.
Okuyun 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 okuyun.
Tamam.
Bizi görmüyorlar şu anda bu arada. Abi birine vurdum.
Ben de vurdum bir tane.
Canları kaç? Oha oğlum. Yalnız var ya, şu an kaç tane gapple'ınız var?
Sıfır.
İki, dört tane, dört tane.
Benim iki tane var.
Ee, Ataberk ile bölüşün. Koston sende kaç tane var?
İki. Bu arada altın var mı?
Gel Ataberk.
Altın var mı? Altın var mı?
Abi ver maviler geliyor, maviler geliyor, maviler dalın, maviler dalın.
Altın. Aa.
Sen üç. Sende kaç tane var Fuko?
Arşın abi vurun, Arşın abi boşta, Arşın abi boşta vurun Arşın abi ya.
Al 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 sen al al. No problem.
Oğlum ben sıkıştım. Ada, şu adam var şurada. Yukarıda adam var. İndir şunu, indir şunu, indir bak şurada.
Arşın abiye dalıyorum ben.
Şu mavili.
Arşın abi öl artık.
Hayır ya. Sınır tam ucunda durdu.
Onları mavileri morlara doğru ittirin.
Mavilerle morlar saldırıyor. Yani biz clean up çekeceğiz orada. Şu an bak bizim yanımızda kimse yok ama herkes savaşıyor.
Aa bak pembe, pembe gidiyor, pembe gidiyor, pembe gidiyor.
Şu an bak uzaktan uzaktan şey yapıyoruz ber.
Bir şey mi? Savaşa gitmek lazım ya.
Aha Doğukan adam Mustify. Aa Arşen Şener öldürüyor, Arşen Şener öldürüyor.
Öldü. Dalalım mı? Clean up'a dalalım mı?
Bekleyin biraz. Şu an hala okuyun, hala okuyun. Oha
Ha, tamam, birisi
Bir
hepsi tutuyor, hepsi tutuyor.
canı.
tane bile okum tutmadı şimdiye kadar.
Oklarımın hepsi tutuyor var ya.
Ha! Ha, iki tane ok tutturdum.
Ay okun bit, okun bit, okunuz var mı Ber?
Gel. Neredesin?
Ataberk buradayım.
Attım.
Eyvallah.
Dalsak mı ya?
Hayır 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 dalmayacağız, dalmayacağız. Safe. Pembeler burada, pembeler Newton'lar.
Pembe, pembe şey gibi birbirine girdi.
Göktuğ ile Poyraz var orada da.
Bak, ha? Şu orada kim var? Orada kim var? Bak şu sol.
Orada biri var sakınıyor da Arşın abi sanırım.
Adam. Ay adam orada
Arşın abi öldürün, Arşın abi öldürün, Arşın abi öldürün.
Şuradaki mavi tek kaldı bak.
Arşın abi kaçıyor, Arşın abiye dalın ver.
ok geliyor, ok geliyor, ok geliyor, ok geliyor, ok geliyor, ok geliyor, ok geliyor orada. Ok atmaya başladılar.
Arşın abiye dalın çünkü tek kaldı, loot'unu alalım.
Oha, alevli ok yapmış adam.
Evet evet, alev ok atmışlar. Oğlum pembe, aa bak adalı kovalıyor şu an. Adalı, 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 adalı kovalıyorlar.
Ver yanıma gelin, yanıma gelin, yanıma gelin, yanıma gelin. Ay bir dakika geri çekin, geri çekin, geri çekin, çok geliyorlar.
Adalı kovalıyorlar şu an.
Adal öldü, Adal yok, Koston.
Ben çok arada kaldım.
Ver buraya gelin, biz çok daldık.
O kim o zaman?
Ataberk, Ataberk geri gel, Ataberk biz gerideyiz. Koston'muş, geri gel.
Tepeye gelin, tepeye gelin.
Ben arkandayım. Hayır arkandayım.
Tepeye gelin, tepeye gelin.
Geliyorum. Oy!
Oy kazanacağız. Kazanıyoruz arkadaşlar.
Kazanacağız, kazanacağız.
Az kaldı, az kaldı.
Abi o mavi
Rubli
Allah'ım.
dalsak mı ya, tek başına ya.
Yok yok yok.
Oğlum şu an, şu an adalmayalım.
Herkes yesin birbirini. Sa- sakin.
Abi Arşen abi buraya geliyor. Gelin gelin dalalım ver gelin.
Tamam gel gel arkandayım Yusuf.
Yakın dövüşe gireceğiz tamam mı?
Action'a girelim aynen.
Gelin. Ama yeşiller de burada, yeşiller peachler.
Tam.
Peachler zaten şey yapamaz şu anda. Baskı kuramaz. Ben gidiyorum Arşen abimle.
Aynen. Pişer, pişer şu an bizim gibi.
Okey.
Onlar da fakir.
Biz fakir,
Biz fakir miyiz şu an?
Okey.
biz fakir miyiz oğlum?
Arşen abi öldü, ben loot'unu ben alıyorum Arşen abinin.
Tamam
otuz yedi tane
Aa bu arada so
kaskı falan var bunun.
altın. Let's go. Al, al. Elmas setini falan alın. Elmas setini falan alın Arşen abinin.
Ay şart.
Ben, ben sizi
Şey
Bunlar geliyor morlar.
koruyorum.
kaskı al sen. Şey Fuko nerede Fuko?
Tamam tamam. Ver siz loot'lanın.
Kaskı al.
Siz loot'lanın.
Buradayım ben.
Siz loot'lanın. Ben duvar koyuyorum.
Tam aa bu arada koruma kim lan bu? Aa tam elmas tespiti koruma iki var.
Ko Oha.
E, nerede?
Evet evet.
Al al Fuku al şunu, Fuku, Fuku şunu al.
Göktuğ ile Poyraz şurada.
Aa bak onları, onlara gitsek mi? Onlara gitsek mi? Alırız, onları alırsak.
Bekin ver Bekin.
Aa şüpheli göç var şurada. Bakın başka ne varmış?
Ver e, biraz daha şey yaptım bu arada. Erşen ablam bir sürü altın düştü.
Ben bütün şüpheli güreşleri attım.
Onlarla da.
Onlar bizim tepeye gel.
Şüpheli geçin bir tanesini yiyeceğim ben. Versenize ver.
Bizim bizim tepeye birisi geldi bu arada.
Al, al gel buraya.
Atsana. Nerede?
Orada.
Bizim tepeye birisi geldi bu arada.
Okey. Canım fırlandı.
Aynen bizim tepedeler. Bizim tepedeler. Bizim tepedeler.
Nerede var?
Bizim tepeye geçti.
Abi oraya, oraya
Mor.
Bizim tepeyi bırakmayın aga.
salmayaydık iyiydi be.
Abi bizim tepeye aldılar. Bizim tepeye aldılar.
Tamam okey. Biz burada biraz şey yapalım. Ver durun. Buraya duvar koyalım.
Onlar iki kişiler.
Duvar koyalım.
Araya alsak ne yapabilirler ki?
Arkaya dikkat edin de ne olur ne olmaz.
Şu an araya değil.
Ver duvar koyun. Duvar koyun. Yanıma gelseniz. Neredesiniz?
Aa kaçıyorlar. Kaçıyorlar. Kaçıyorlar.
Tamam
Okey tepeyi alalım.
Kaçıyorlar.
Tepe bizde.
Gelin gelin.
tamam bıraktılar bırak bıraktılar.
Tepe bizde. Tepe bizde.
Tamam tepe tepeyi alın arkadaşlar. Tepe bizim önemli.
Abi kazananlar povu işte ya. Dal dal dal.
<chuckles> Siz nereye gittiniz oraya?
Abi ben varım ya o yüzden abi. Ben varım ya o yüzden var abi. Ben olsam var ya kay.
Başka şu an kim kaldı? Peach'ler kaldı. Bakın şu anda tek dört kişi olan takım biziz beyler.
Peki bir şey.
Aşırı güzel şey yaptık.
Evet evet.
Erşen abi cukkaladık.
Evet de Newton'lar duruyor. Ben onlardan korkuyorum ya.
Aa bak birisi geldi. Bir ok attı bizi, birisi bize. E bu arada şüpheli bir şey.
<laughs> Hayırlı olsun full koruma iki diamond set aldın. <laughs>
Yusuf bu arada full Yusuf Fatih şey misin?
Bakın abi bak dedim bak milletten lootlanınca ne kadar güzel geliştik.
Aa bak aa.
O Martı'dan gelen altın elmalar vesaire. Pembe dalın ver baskı uygulayın.
Bir şey. Bak pembe şey var şu an, pembe şey arada kaldı Göktuğlar.
Tamam tamam dalın ver baskı uygulayın.
Onları şey.
O süper.
Lootları onları bırakmayalım. Aa bunlar göktemiş.
Pembelerde kim var?
Gökleri boş verin pembeleri dalacağız biz.
Newton falan var.
Newton'ları dalacağız.
Ya bizim dik, fokuslanmamız gereken pembeler. Bunları boş verin.
Aynen çünkü pembelerin şey ya.
Oğlum.
<laughs> Öyle işte dalın ver.
Abi pembe pembe erkek rengi değil ki o yüzden saldırıyoruz aga.
Aynen öyle pembe erkek rengi olmadığı için bizim Fuchs'a.
Oo vurdum bak kim ne attım lan onu?
Devam devam.
Göktü mü onu?
Göktuğ can çekişiyor ya reis.
Göktü, Göktü bir ok attım var ya zınk etti. <laughs>
<laughs> Şu an bak hem çok fazla Gipple bizde hem her şey bizde. Kaç tane Gipple'ınız var?
İki.
Bende yok hiç. Bende hiç yok.
Fuko gel Fuko gel.
Gel.
E tamam ben sana vereyim.
bir iki.
Tamam.
Tamam. Bir tane yeter. Heh, tamam.
Vermeyin vermeyin. Ben verdim. Koston kaç tane var sende?
İki. Bu arada sizde ok var mı fazla?
Bende altı tane Gipple var, sizde de iki tane Gipple var. Tamam mı? Let's go devam.
Tamam.
Lan pembeler nerede?
Aa bak tamam.
Aa, Newton.
Aa bak.
Yeşiller.
İşle geliyor bak yeşil yeşil şey yapıldı.
Abi yeşiller, Peach'ler, abi Peach. Bana, bana geçen öylesine çok yardım etmişti. <laughs> Şu an çok ayıp olacak. Lan oha yanlışlıkla attım tuttu, özür dilerim.
Fuko elime baksana.
Özür dilerim efendim.
Bakayım. Hadi bakayım. O ne ya?
<chuckles>
<laughs> Bana ne veriyorsun oğlum?
Ataberk ne oldu söyle.
Bir git.
Aa oğlum ya lan ne yapıyor? Yakıyorlar orayı. Ne yapıyor oğlum bunlar?
Haram o haram. Ataberk.
Oo.
Hayır, haram değil.
Ateşli ok.
Kendi
Haram bro.
Lan ne yapıyor bunlar?
hakkımızla kazandık bunu.
Oy o ne lan?
Ben okuyun okuyun.
Aha bak şuna şuna şunu vurursam şuna.
Baskı kurmaya devam. Baskı kurmaya devam.
Abi ok kalmadı ki bende.
Oy!
Baskı kurmaya devam.
Ne vurdum be?
Let's go.
Yusuf arkana geliyorum. Bak burada yeşil yeşil şey sarı şey birbirine giriyorlar. Yeşil hep sarı diyorum. Pembe. Yusuf Yusuf.
Pembe girsin ya.
Abi pembeyi de alın, pembeyi de alın, pembeyi de alın, pembeyi de alın, pembeyi de alın.
Dal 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 dal. Şey, ha, okla mı dalıyorum?
Abi yok, Bekin geri çekin, geri çekin, geri çekin. Influen aldı.
Ya abi
Aa,
Abi solda
pembe.
pembelerden biri gitti, süper.
Peach'e saldırıyor. Hayır. Ver Peach'e saldırana, Peach'e saldırana gelin, Peach'e saldırana gelin, Peach'e saldırana gelin.
Şu pembeleri alsak mı şu ikisini? Şu ikisini alsak mı?
Hadi biz de saldıralım peşine.
soldan soldan şey, şey var. İlerleme var.
Şu an takipliyorum birisini ama kim bu?
Eee
Aa düştü.
Gel buraya.
Fuko kaç, Fuko kaç, Fuko kaç, Fuko kaç, Fuko kaç. Kim bu?
Dın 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 arayalım arayalım arayalım.
Bilmiyorum.
Appendix appendix appendix.
Aha!
Pembeleri aldık mı sonra gerisi bizde ver.
Bloğum kalmamış.
Sıkıntı yok bende.
Ok atıyorlar, ok atıyorlar.
Let's go.
Helal.
Tamam, ite, fazla yapmayın, itemleri fazla ilerlemeyin bence. Ne varmış tam olarak?
Ben aş ben aşağıda kaldım sakin. Peach gelme Peach.
Pem Pembeler iki kişi kaldı bakın. Herkes iki kişi tamam mı?
Fuko geliyorum yanına.
Biz dört kişiyiz. Let's go.
Dur dur gelmene gerek
Hadi.
Yes!
yok.
Yusuf.
Fuko.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Gel Ataberk.
Ee, gel gel Kosa yanıma gel. Kosa yanıma gel. Neredesin?
Fuko sana dalarsa ben direkt oraya koşturacağım.
Tamam tamam geliyoruz geliyoruz geliyoruz.
Fuko gel, Fuko gel sen.
Tamam tamam sen.
Fuko gel, Fuko gel sen. Bir şey olmaz.
Fuko gel, tamam Fuko gel.
Onlar birbirlerini yiyorlar şu anda, gel sen.
Onlar, onlar çok fena yerler biliyor musun bu arada?
Enişte yemediniz değil mi orada hiç?
Sırasını full.
Hiç
E, yemedik.
Onu elinize tutun, en sonunda kanıt olarak gösteririz aga.
girmedim ben.
Enişte olmadan kazandık.
Oğlum yani yayındaki tekrar da var ama ben yemedim. Ben de yok değil bu arada şey.
Ben Newton var, Newton var, Newton var.
Haberim.
Dalın ver, dalın.
Ah!
Newton burada, Newton burada.
Aa şurada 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 alın.
Okuyun, okuyun, okuyun. Ataberk neredesin? Ver yanına girin bak.
Morların oradayım.
Uzaklaşmayın. iki ikiye ayrılınca çok kötü olur. Ataberk gel, geri gel, geri gel. Abi Fuko'ymuş.
Tamam geldim, geldim, geldim.
Ataberk. Koymuş tamam.
Fuko geri gel.
Geldim ben.
Tamam hep, hep burada. Ben Yusuf peşine koşuyorum bu arada.
Ben şu an dalsak alırız her türlü aslında var ya. P dört setim yani.
Yok yok. Ya e, öyle de dalmayalım ya.
<laughs>
Ben korkuyorum
Altı elmamız var.
Bence de değil mi?
yası.
Altı elmamız var aslında biliyor musun?
Altı her şeyimiz var, ver dalın mı, ne yapalım?
Yok ya.
Abi da abi birisi elimi.
Harbi dalmayalım.
Ha bak Poyraz'ı biraz bu arada.
Gelin burada dua ederim.
Poyraz şey yapalım.
Yusuf bana birazcık yemek atabilir misin?
Ee, atayım.
Neymiş lan? Gelme.
Ay gidiyorlar gidiyorlar yine,
Bak adamlara
Aa tamam uçuyor tamam kaçıyor.
yine gidiyorlar bir yere.
gidiyorlar. Adamlara doğru gidiyorlar. Hadi bakalım.
Aa tamam.
Aa, adallar şey ama adal yok. Göktürk'e Poyraz var.
Tamam oğlum.
Ne, neyse işte o takım.
Dalın ver, dalın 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 dalın. Ok atın bak, ok atın. Yakın dövüşe geri kalmadığı kadar girmeyin ver.
Bence girelim artık. Tamam. Girin girin girin.
Abi girin abi girin. Gir Koston gir.
Ben, ben sizi uzaktan destekliyorum. Hadi arkadaşlar yaparsınız.
Vay Göktürk kardeşim benim ya. Göktürk kardeşim. Göktürk. Göktürk. <laughs> Göktürk'ü aldım.
Ramazan kendine çok dikkat et.
Göktürk özür dilerim.
Ne oldu lan buna?
Ramazan aldınız mı Ramazan'ı?
<laughs> Yuşa şu an var ne
Ramazan.
Harbi mi?
gülüyordur ya. Allah'ım.
Evet evet.
Abi Ramazan Ender Pearl atmış.
<laughs> Tamam ver gelin, aldık aldık.
Ender Pearl atmış.
Newton'un yanına gidiyorum ben.
Tamam. Aldık mı?
Let's go.
Aldık ya.
Let's go.
Let's go.
Yes.
Newton'un ver.
Newton kaçırmayın, Newton kaçırmayın bu arada.
Okey gidiyoruz.
Ay yandım.
Alevli oka dikkat edin bu arada, yanmayın.
Oğlum su koyuyor mu?
Abi yandım.
Aha, Newton'u yakalayacağım şimdi.
Bir yapıl yedim. O alevli oku olan elemanı bir alsak mı ya?
Ha?
Newton'a dalıyorum.
Lan kim attı boku?
Canı azdır herhalde.
Abi Ramazan çok güzel oynuyor ya reis.
Tamam tamam. Tamam tamam tamam. Tamam orada kal sadece.
Az kaldı hadi.
Lan.
Hadi. Hadi.
Sadece Ramazan mı kaldı? Let's go!
Hadi. Yes!
Let's go!
Hadi bakayım be.
Let's go!
Lan.
Elinize sağlık.
Let's go! Yeah!
Yes!
Böyle yes!
Kazandık arkadaşlar. G G cidden.
Oh!
Hani tebrik ederim ama var
Elinize
G G.
ya bak.
sağlık ya.
Aynen. Abi ben ben varım ya.
Hani takım içi konuşmayı o kadar iyi yaptık ki abi. Takım içi iletişimi.
Oh.
Abi
Let's
Abi o köy
Abi mükemmel ya.
go!
gelmesi var ya, köy.
Kazandık lan ilk defa kazandık. Let's go!
Yes lan.
Helal.
Let's go!
G G. G G.
Rıva'yı <laughs> Rıva'yı da Rıva'yı öksürerek destek oluyor.
G G. Yeah.
<laughs> Ruay destekçimiz.
Helal be.
Abi çok iyiydi ya, çok iyiydi ya.
Yusuf bak ben varım diye. Hep ben varım diye. Hep ben varım diye geldim.
Mükemmeldi ya.
Ben vardım o yüzden kazandık. Kısa imkanı yoktu.
Aynen abi, Koston taşıdı ya adam ya.
İşte.